Selam bebeklerim, hepinize merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere kitap alışverişimi sizlerle beraber paylaşmak istedim. Bu sefer yaptığım alışveriş çok küçük, mini minnacık bir kitap alışverişi. Toplamda 4 tane kitap aldım. İnanın hangi kitapları aldığımı unuttum. Evet, hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Aslında çok güzel bir şey. Amazon'dan aldım bu arada. Amazon hesabıma bakıp hangi kitaplarımı aldığımı görebilirdim ama bakmadım. Kendime de sürpriz olsun diye. Biliyorsunuz birkaç günlüğüne, haftalığına ablamın yanına gitmiştim. Hani o sıra gelmiş. Yani 2 haftadır falan bu kitaplar burada ve inanın hangi kitapları aldığımı gerçekten unuttum. Bu his de çok güzel bir hismiş. Yani daha önce hiç böyle bir his yaşamamıştım. Daha fazla uzatmadan şöyle kitap kargolarımı göstereyim. Öncelikle böyle çok tatlış, mini minnacık 2 tane küçük kargo kutumuz var. Şöyle bir kapak fotoğrafı. <laughs> Güzel olmazsa yeniden çekerim. Şimdi ilk başta hangisinden başlasam? Şundan başlayalım. Şöyle açayım. Evet, açıyorum. Çok heyecanlı. Bunun içinden sadece bir tane kitap çıktı. Evet, atıyoruz. Ay, Dostoyevski canım, yazarım. Çok ama çok ama çok sevdiğim bir yazar. Zaten takipçilerim bilir ama yeni gelen takipçilerim için de söyleyeyim. Dostoyevski'yi çok seviyorum. Okumayı, onun yazım şeklini, her şeyini o kadar çok seviyorum ki bir tane kitabı vardı. Gerçekten pahalı bir kitap. Yani ne zaman hangi siteye girersem gireyim hep çok pahalı bir kitaptı. Ama sonunda aldım. Dostoyevski'den İnsancıklar kitabı. Can Yayınlarından. Sonunda bu kitabı alabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Çünkü çok aşırı beğeniyorum. Herkes çok beğeniyor. Herkes çok etkileniyor. Sonunda ben de aldığım için ve okuyabileceğim için çok mutluyum. Bu ay okur muyum? İnanın bilmiyorum. Bu ay okumasam da kesinlikle Nisan ayına koymak istiyorum. Yani totalde 175 sayfaymış. Bakalım. Evet, şimdi ikinci kutumu açıyorum. Evet, burada da geri kalan 3 tane kitabımız var. Evet, şimdi hangisinden başlasak? Günler, Aylar, Yıllar kitabı. Şöyle arkasına göstereyim. Kapak tasarımı falan muazzam değil mi? Yani bu kitabı görür görmez çok etkilendim. Tabii ki de konusunu okuduğumda da çok etkilenmişim. Gerçekten çok güzel bir kitaptı ve bence anlamlı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okuyanlar yine aynı şekilde çok seviyorlar. Ben de çok merak ediyorum. En kısa zamanda okumayı istiyorum. Toplamda 102 sayfaymış. İnsancıkları zaten biliyordum ama bu diğer aldığım 3 kitabı, bu kitap da dahil ben böyle kitap sayfalarından gördüm ya da böyle benim gibi YouTube kanalı olan işte kitap sayfalarının çok fazla tavsiye ettikleri, kesinlikle bu kitapları okuyun, alın, okuyun dedikleri kitaplar oldukları için ben de bir şans vermek istedim ve çok merak ediyorum.
Daha sonra Kurtarma Mesafesi Can Yayınlarından. Bu kitabı da o kadar çok gördüm ki ve çok etkilendim. Kapak tasarımı olsun, yine konusu olsun. Gerçekten çok merak ediyorum bu kitabı da. Yani bu aldığım 4 kitabı da ayrı ayrı çok merak ediyorum. Dediğim gibi bu kitabı da tavsiye üzerine aldım. Bakalım. Bu totalde kaç sayfaymış? Bu da tam tamına 100 sayfa. Son olarak da Emanet Çocuk. Kapak tasarımı çok güzel değil mi? Böyle mavimsi, böyle bir su dolu bir kavanoz var. Su mu süt mü tam emin değilim. Beyaz olduğu için süt diye tahmin ediyorum ama emin değilim. Okuduğumda anlarım herhalde diye düşünüyorum. Çok kısa bir kitapmış bu. 70-80, aynen 79-80 sayfa falan. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. Evet, aldığım kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi çok küçük mini mini bir kitap alışverişi yaptık. Hepsini tekrardan şöyle bir göstereyim sizlere. Hepsini okumak için ayrı ayrı heyecanlıyım. Mart ayında hangisini okurum bilmiyorum. Kitap sayfamı takip ederseniz oradan görebilirsiniz. Küçük harflerle benimle okusan zaten orada an ve an, gün ve gün her şeyimi anlatıyorum, gösteriyorum. Okuduğum kitapları, yarım bıraktığım kitapları vesaire. Öyle, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana da destek olursanız çok mutlu olurum. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. İnşallah daha da büyürüz. Aranızda bu kitapları okuyanlar var mı ya da okumak isteyenler var mı bilmiyorum açıkçası. Aşağı yorumlara paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.